Hentbol 2021-2022 sezonu Kadınlar 2. Liginde Çaykur Rizespor'umuz şampiyon oldu. Ankara'da Türkiye Hentbol Federasyonu Spor Salonu'nda bugün tamamlanan Final Four mücadelesinde ilk maçında Eskişehir Hentbol takımını ve final maçında Malatya Necatibey Hentbol takımını mağlup ederek namağlup Türkiye birincisi oldu ve Kadınlar 1. Ligine yükseldi. Takımımıza madalya ve kupasını Türkiye Hentbol Federasyonu Başkanı Uğur Kılıç takdim etti. Hentbol takımımızı kutluyor, 1. Lig'de başarılar diliyoruz.